Merhaba kripto tüccarları. Bugünkü altcoin analiz videoma hoş geldiniz. Bu videoda yine seçmiş olduğum altcoin'ler var. Onlara değineceğiz. Belli başlı fırsatlardan konuşacağız. Önümüzdeki hafta içi ise geçmişte verdiğim altcoin'lerin son durumlarına bakacağız. Ne kazandırdı ne kazandırmadı. O yüzden önemli bir haftada önemli bir analizleri sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık değilse kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Onun haricinde videoya başlamadan önce bahsetmek istediğim bir şey var. E, Binance'da şöyle bir e, parite mevcut. Şöyle e, şuraya ismini yazarım. U S T C diye. Birkaç kişi e, bana bunu sordu. Aslında e, çok basit, e, genel olarak herkesin bildiği bir şey, fakat piyasaya yeni giren arkadaşlar e, merak ediyor, bilmiyor. O yüzden bunu açıklamak e, kararı verdim. Hani bunu açıklamak istiyorum. Daha sonrasında altcoin analizlerimize geçeceğiz. E, U S T C coin e, veya bu U S T C paritesi e, bildiğiniz üzere Luna diye bir coin var. Terra, Luna, e, onların stable coin'i. Stable coin ne demek? Sabit coin demektir. Sabit coin de U S D T gibi, B U S D gibi, hani Binance'ın B U S D coin'i var. Bizim alım yaparken kullandığımız dolar paritesi olan U S D T var. E, bir dolara sabit olan coin'lerdir. U S T C coin ise Terra Luna'nın e, bir dolara sabit olan coin'dir. Fakat bildiğiniz üzere Luna coin battıktan sonra Luna coin'deki dengesizlikten dolayı Luna coin'in bir dolara sabit olması gereken coin'i bayağı bir düştü ve şu anda sıfır nokta sıfır otuz dokuz dolar sente tekabül gelmekte. Hani normalde bir dolara sabit olması gereken coin sıfır nokta sıfır otuz dokuz dolar seviyesine gelmiş durumda. Hani kısacası size durumu böyle özetleyebilirim. Hani bu coin bir alım satım yapılabilecek bir şey değildir. Kendinize fırsat yaratabileceğiniz bir şey de değildir. Hani bir kere yaratırsınız, iki kere yaratırsınız ama sonunda sizi hüsrana uğratabilir. O yüzden uzak durmanız gerektiğini belirtmek isterim. E, tabii yine karar sizin ama ben uzak durmanız gerektiğini belirtmek isterim. Hani bunun olayı U S T C coin'in kısaca mevzusu budur. Şimdi altcoin'lerimize geçiş yapalım. I R V coin ile başlayalım. I R V coin'e baktığımızda hem günlük grafikte hem de haftalık grafikte yükselen yapıya evrildiğimizi görmekteyiz. Şimdi şuradan görebileceğiniz üzere yetmiş dört dolar seviyesini kırmamızla beraber günlük grafikte en sonki e, tepemizi kırdık ve yeni yükselen bir tepe yaptık. Uzun bir süre sonra zaten coin'e baktığımızda bayağı düşen bir yapısı vardı ve şu anda çok uzun bir süre sonra artık yükselen bir yapıya evrildiğimizi görmekteyiz. Aynı zamanda haftalık grafiklere önemli bir direnci kıraraktan yükselen yapıya evrildiğimizi haftalık grafikte de evrildiğimizi görmekteyiz. Şöyle geri çekilmelerde şu seviyelerden bahsedeyim. yetmiş dört dolar seviyesiyle yetmiş dokuz dolar aralığı önemli destek olarak çalışma ihtimali mevcut bir e, bölgedir. Şu an haftalık grafikte peki nihai e, zirvemiz neresi olur? Neresi olabilir? Çünkü baktığımızda coin bayağıdır düşüyor. Artık yükselen bir e, evreye girdiğimizi görmekteyiz. Coin artık şu şekilde yükselişe başlama ihtimali mevcut. Peki bu yükseliş nerede sonlanabilir? Öncelikle ilk kademe olarak sonlanabileceğini düşündüğüm bölge yüz on dolar seviyesi bölgesi. Bu bölgede sonlanabilir. Haftalık grafikte aynı şekilde bu şekilde hacimli bir şekilde burayı kıramazsak buradan artık aşağı doğru düşüşler başlayabilir. Fakat bu bölgeyi de kazanmamız durumunda e, fiyatın şöyle yüz altmışlı seviyelere kadar yükselme ihtimali, oraya kadar yükselen trendini sürdürme ihtimali mevcut olacaktır. Büyük resimli durumlar Bu şekilde. Şimdi günlük grafiğimize bakalım. Günlük grafiğe dediğim gibi geri çekilmelerde şu bölgeler önemli olacaktır. Bizler için önem e, taşıyacaktır. Peki ara destek direnç bölgelerimiz neresi olabilir? Şöyle doksan iki dolar seviyesi e, ara destek direnç bölgesi olarak takip edilebileceğini düşünüyorum. İlgilenenler varsa gün içinde bu seviyeleri takip edebilir. E, şimdi C F X coin'e değinelim. C F X coin'e baktığımızda yine haftalık grafiğine bakıyoruz. Haftalık grafikte yükselen bir yapı burada da görmekteyiz. Hafta bu bölgeyi kırdıktan sonra bahsettiğim seviye sıfır nokta sıfır elli yedi dolar seviyesi. Burayı kırdıktan sonra günlük grafikleri çok güzel bir şekilde retestle beraber fiyatın buradan şöyle ortalama olarak yüzde elliye varan bir yükseliş yaptığını görmekteyiz. C F X coin'de şu duruma baktığımızda yükselen yapının devam etmesi için fiyatın sıfır nokta sıfır elli iki dolar seviyesi altında işlem görmemesi lazım. O seviyenin altına düşmediği sürece fiyatın yukarı doğru ilerleyeceğini ben açıkçası düşünüyorum ki haftalık grafiklere baktığımızda karşımıza çıkan ilk önemli direnç seviyesi şuradaki mor kutu, fiyat olarak ise sıfır nokta sıfır dokuz ile sıfır nokta sıfır doksan dört aralığını bizlere göstermekte. E, buraya geldiğinde artık buradan bir geri çekilme bekleyebiliriz yavaştan. Onun haricinde bu coin değerlendirmek isteyenler için e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen size nasıl değerlendirebileceğimiz konusunda bilgi vermeye çalışayım. Dediğim gibi sıfır nokta sıfır elli iki dolar seviyesi altında kapanış görmediğimiz sürece fiyat yukarı yönlü olacaktır. O yüzden geri çekilmelerde fiyat şöyle mavi kare için aldığım bölgelerde eğer böyle yukarı doğru kırılımlar verirse, olumlu sinyaller verirse şu, e, elli iki nokta sıfır nokta sıfır elli iki dolar seviyesi altında stop olacak şekilde işleme girip, e, fiyatın bir üst kademeye gitmesini bekleyebilirsiniz. Bu şekilde, e, C F X coin'de kendinize fırsat yaratabilirsiniz. Hani işleme girme stratejinizi bu şekilde, e, belirleyebilirsiniz. E, M I R coin'e değinelim. Açıkçası bu coin için bir analizim yok ki grafiğe baktığımızda da çok, e, enteresan bir grafiği var. Hani pek trade etmeyi, alım satım yapmayı tercih edeceğim bir, e, grafik değil ki şurada da zaten bir iğnesi var. E, bir iğne ile beraber fiyatın yüzde bin yedi yüz altmış yedilik bir yükseliş yaptığını, anlık bir yükseliş yapıp geri düştüğünü, e, görmekteyiz. Eğer bu coin'i almadıysanız, elinizde yoksa bence şu sıralar pek almayı düşünmeyin. Çünkü hani çok tutarsız hareketleri var. Açıkçası ben bu, e, coin'de kendi açımdan söyleyeyim. Hani bir teknik analiz yapıp da, e, alım yapmayı, e, düşünmüyorum ve riskli e, buluyorum. Kendi fikrimi, e, M I R coin için bu şekilde belirtmiş olayım soranlar varsa. E, son olarak O O K I coin'e değinelim. Günlük grafiği karşımızda. Günlük grafikte aslında şurada çok güzel bir alım bölgesi varmış. Fakat benim takibimde olan bir coin değil. Yorumlar üzerine analizini yaptığım bir coin. O yüzden, e, şu anda analizine baktığım için şu anda gördüm. Şuradaki mor destek bölgesi sıfır nokta sıfır sıfır otuz iki ile sıfır nokta sıfır sıfır otuz dolar aralığındaki bölgeden bahsediyorum. Burası aslında çok güzel bir alım bölgesiymiş. Şöyle baktığımızda da yüzde yetmişe varan bir tepki vermiş. Fakat yapacak bir şey yok. Tekrardan gelirse destek bölgesi olarak o zaman düşünmeye başlayabiliriz. Fiyat buradan aktif olarak bir, e, yükselen trendinin başlattığını görmekteyiz.
Şu anda da önemli bir dirençteyiz. sıfır nokta sıfır sıfır kırk altı dolar seviyesi üstünde kapanışlar yaparsak fiyatın en azından biraz daha yükseleceğini ben düşünüyorum. İlk hedef olarak sıfır nokta sıfır sıfır elli üç dolar civarlarını görme ihtimali mevcut. Geri çekilmelerde ise fiyat açıkçası sıfır nokta sıfır sıfır otuz yedi dolar seviyesi altında, yani şu bölgenin altında kapanış yapmadığı sürece tekrardan yukarıyı zorlamaya çalışacak gibi durmakta. Yani geri çekilmelerde şurada belirtmiş olduğum mor bölge içinde alımlar yapabilirsiniz. Fakat şu mavi çizginin altında stop olacak şekilde ki bunları yaparken de zaten piyasanın genel durumunu göz önünde bulundurursunuz.